Gelen notalarla rastgele bir parfüm oluşturuyoruz. Ee, kiraz çiçeği. Kiraz çiçeğini orta notaya koyalım. Amber alt notada gider. Güzel bir derinlik katar parfümümüze. Ambergris'i de yine alt notaya koyalım. Bu da e, bir amberimsi bir nota, balina kusmuğudur aslında. Liçe meyvesini de orta notaya koyalım. Biraz e, tatlılık katacak. İncir notasını üst notaya yerleştirelim. Meyveli bir parfüm oldu oldukça. Hindistan cevizini de yine e, orta notaya yerleştirebiliriz. Bir de üst notaya e, kayısı koyalım. Meyveli, ambersi bir koku oldu. Bir nota daha ekleyelim son olarak. Yine e, bir meyve notası geldi. Mango. Bunu da üst notaya koyalım. Bence güzel bir e, meyve parfümü oldu. Alt notasında da amber ve ambergris'le bir e, ağırlık kazandıracaktır. Bence güzel bir parfüm oldu.